Programımızın bu bölümünde Niğde'deyiz. Güzellik uzmanı sevgili Yeliz Ayhan'ın konuğuyuz. Merkezinde yaptığı işlemlerle ilgili bilgiler alacağız. Tabii özellikle uzmanımızı ve merkezimizi seçerken nelere dikkat etmeliyiz? O konularda güzel tüyolar verecektir. Merhabalar Yeliz Hanım.
Merhabalar, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Kısaca hem sizi hem de bu marka Niğde ile nasıl buluştu? Bir merkezimizin hikayesini kısaca alalım.
Evet, ee, ben Yeliz Ayhan, Niğde doğumluyum. Ee, bu sektöre başlamadan önce çok araştırdım. Kendimi iyi hissettiğimi düşündüm. Önce hobi olarak başladım bu mesleğe. Okullarına gittim, uzman ellerden dersler aldım. Ee, kendimi iyi hissettiğim zaman tabii ki burada sonuçta emek verdik, çalıştık.
Hı hı.
Ee, Niğde'mize e, katkıda bulunmak amaçlı uzman ellerden salonumuzu açtık.
Hayırlı uğurlu olsun. Ne kadar oldu?
Ee, bir yıl kadar olacak.
Hı hı. Merkezimizde ne tür işlemler yapıyoruz?
<clears throat> Merkezimizde e, cilt bakım, özellikle cilt bakım uzmanıyım kendim. Cilt bakıma çok ağırlık verdim. Ee, insanlara dokunmak benim için çok güzel bir şey. Onları mutlu etmek çok güzel bir şey.
Hı hı. Hı hı.
E, cilt bakımımız var, profesyonel cilt bakımlarımız var, lazerimiz var, zayıflama programlarımız var, protez tırnak, jel tırnak var.
Hı hı.
E, bunun gibi işlemlerimiz yapıyoruz, evet.
İyi yapıyoruz. Peki sadece kadınlara yönelik bir merkez mi yoksa erkek müşterilerimiz de var mı?
Hayır, hayır Cengiz Bey. E, kadın müşterilerimiz, bayan müşterilerimizin yanında erkek danışanlarımızı da alıyoruz.
Randevu sistemiyle.
Randevu sistemiyle çalışıyoruz. Evet, ona da erkek estetisyenimiz bakıyor, erkek danışanlarımıza.
Hı hı. Çok güzel.
Ee, şu anda güzel.
Özellikle ciltle ilgili bölgede hangi sorunlarla daha çok geliyorlar? Sizin de uzmanlık alanınız bu olduğu için soruyorum.
Evet, doğrudur. En çok karşılaştığım danışanlarımdan şikayetçiler, şikayet edenler e, leke problemi.
Hı hı, hı hı.
Leke problemiyle çok karşılaşıyorum. Ürünlerimiz çok güzel, çalışmalarımız çok güzel, sonuçlarımız çok güzel.
Hı hı. Kaç seans sürebiliyor ortalama bu ciltle ilgili?
O, ortalama leke tedavimi altı seansla başlıyoruz.
Hı hı.
Ee, devamı eğer getirmek istiyorsak getiriyoruz.
Ciltle ilgili bu tamamıyla kişiden kişiye de değişebiliyor.
Kişiden kişiye değişebilir. Aynen öyle.
Hı hı. En çok hangi işleme ilgi gösteriyorlar? Ya da hangi neyle ilgili geliyorlar daha çok merkeze?
Ee, en çok yine cilt üzerine, cilt üzerine.
Tabii size de güvenerek.
Evet, güvenerek yani e, güzel, güzel gidiyor.
Evet. Hı hı. Evet. Şimdi hem ciltte hem lazerde hem diğer işlemlerde kullanılan ürünler, cihazlar ve uzmanın kalitesi önemli değil mi? Bu konuda neye dikkat çekelim?
Kesinlikle. Ee, şimdi e, danışanlarımıza şunu söylemek istiyorum. Kesinlikle ve kesinlikle e, bir güzellik salonuna girdiği zaman e, kişinin kendisinin yapmasına özen göstersinler. Tamam, öğrenci arkadaşlarımız yapıyor ama güvenilir ellere teslim edersek, doğru yerde, doğru uzmanlara kendimizi teslim edersek çok daha güzel sonuçlar elde ederiz.
Sonuçlar elde ederiz.
Çünkü e, sıkıntılar hep şu yönde, e, işte vesaire falan falan yere gittim, e, şu sıkıntıları yaşadım. Çünkü neden? E, uzman, usta kişiler yok.
Hı hı.
İsimleri öyle ama kendini geliştirmedikleri için yahut da başkalarına ellerine teslim ettikleri için çok sıkıntılar yaşanıyor. Onların tedavisi sürecinde de biz çok zorlanıyoruz. Evet.
Dolayısıyla merkezimizi ve uzmanımızı seçerken dikkatli olalım. E, zaten biz de bu yüzden doğru isimlerle yayın yapalım ki o bölgede o isimler öne çıksın ve hizmetleri o kişilerden alsınlar.
Evet. Evet. Kesinlikle.
E, bir ekipsiniz değil mi? Yardımcıların da var seninle birlikte.
Evet, doğrudur.
Hı hı.
Ee, birlikte çalıştığım bir erkek estetisyenim var.
Hı hı.
Bir öğrencim var, stajyer öğrencim. Onları yetiştirdik. Güzel.
Ama her şey sizin denetiminizde, sizin kontrolünüzde.
Evet, benim denetimim kesinlikle.
Hı hı.
Her şey hijyen, güzel, güzel kaliteli ürünlerle e, merkezimize bekliyoruz herkese.
Hı hı. Bu yolda başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Yeni hedefinize ulaştığınızda tekrardan birlikte güzel bir yayın yapalım umarım.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Evet sevgili seyirciler, programımız bu güzellikte devam ediyor.